Merhaba sevgili öğrenciler. 5. sınıf Sosyal Bilgiler 2. ünite ders notlarına bakıyoruz. Evet, ikinci ünitemizin başlığı kültür ve miras. Burada uygarlıkları öğreniyorum konusu. Evet, tarihi çağlar, tarih çağları Mezopotamya uygarlıklarından bahsedeceğiz. Burada bazı kavramlar var arkadaşlar. Bunlardan bahsedelim. Yüzyıl, bir diğer adıyla asır, yüzyıllık zaman dilimine denir. Milat başlangıç anlamına gelir. Hz. İsa'nın doğumuyla başlar. Yani onu ifade eder. Takvimlerde sıfır olarak kabul edilir. Çağ, benzer sosyal ve siyasal olayların yaşandığı döneme denir. Tarihi çağlar, ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ olmak üzere dörde ayrılmıştır. Bir de yakından ziyade bugüne de bazen uzay çağı, bazen bilim çağı da deniyor. Teknoloji çağı da denebiliyor. Mezopotamya nedir? Yunanca'da iki nehir arasında anlamına gelir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye denir. Tarih boyunca Mezopotamya'da birçok devlet kurulmuştur. Şimdi o medeniyetlerden bazılarını bahsedelim arkadaşlar. Sümerler, Babiller ve Asurlar var. Evet, Sümerlerden başlıyoruz. Sümerler şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Ülke Patesi adı verilen krallar tarafından yönetilmektedir. Yazıyı icat etmişler ve ilk yazı kanunları yapmışlardır. Yazının icadı tarihin ve ilk çağın başlangıcı olarak bilinir. Tekerleği icat ederek ulaşımı kolaylaştırmışlardır. Ziggurat adı verilen tapınaklar yapmışlardır ve bu tapınakları ibadet dışında depo, okul ve rasathane olarak kullanmışlardır. Arkadaşlar bu zigguratlar 3-4 katlı olabiliyor veya çok katlı olabiliyor. En alt katı depo, ikinci katlarını işte okul gibi kullanabiliyorlar. En üst katlarını işte ibadet ve zirveyi de rasathane olarak kullanıyorlar. Rasathane biliyorsunuz gök bilimi demektir. Yani yıldızları, uzayı inceleyen bir yer anlamında kullanabiliyorlar ki Sümerler evreni ve evrenin dışında fazlasıyla ilgilenmişler, merak etmişler. Onun için de zigguratlara, çok amaçlı bu zigguratları yapmışlar. Ay takvimini icat etmişlerdir. Gılgamış ve Yaratılış destanları Sümerlere aittir. Sümerlerin gözlemevi kurmaları, gökyüzünü incelemeleri, ay takvimini icat etmeleri, astronomi bilimi ve buna yakın bilimlerle uğraştıklarını göstermektedir. Babillerden bahsedelim. Başkentleri Babil'dir. Merkeziyetçi bir krallıkla yönetilmişlerdir. En ünlü kralları Hammurabi'dir.
Kral HAMMURABİ tarafından hazırlanan HAMMURABİ kanunları tarihte ilk anayasa olarak kabul edilmektedir. HAMMURABİ kanunları kısasa kısas esasına dayandığı için çok serttir. Kısasa kısas nedir? Bir suçluyu başkasının yaptığı kötülüğü kendisine aynı şekilde yapılması demektir. Yani tabi burada birebir mahkeme de vardır büyük ihtimal. Yargılandıktan sonra sanık ve tanığın birbirine olan durumunu dikkate alarak bu veriliyor. Babil'in asma bahçeleri ve Babil Kulesi Babillere ait en önemli eserlerdir. Ancak günümüze kadar gelememişlerdir. Asurlulardan bahsedelim. Başkentleri Ninova'dır. En önemli hükümdarları Asurbanipal'dir. Ticaretle uğraşmışlardır ve büyük bir ticaret imparatorluğu kurmuşlardır. Ticaret için geldikleri Anadolu'ya yazıyı getirmişlerdir ve Anadolu'nun tarihi çağlara girmesine yardımcı olmuşlardır. Karum adı verilen ticaret merkezlerini kurmuşlardır. Karum ne demektir? Asurlar zamanında Anadolu'da kurulan küçük pazar yerlerine denir. Kayseri Kültepe'de Asurlulara ait kil tabletler bulunmuştur. Asurlular ilk kütüphaneyi kurmuşlar, ilk arşivcilik faaliyetlerini başlatmışlardır arkadaşlar. Önemli özelliklerinden. Evet, Anadolu uygarlıklarına bakalım arkadaşlar. Burada da Hititler, URARTULAR, FRİGLER, İyonlar ve Lidyalılardan bahsedeceğiz. Hititler, Orta Anadolu'da Kızılırmak çevresinde kurulmuşlardır. Merkezi krallıkla yönetilmişlerdir. Başkentleri Hattuşaş'tır. Yani bugünkü Çorum'un Boğazköy merkezidir. PANKUŞ adı verilen soylulardan oluşan bir meclisleri vardır. Tavan Anna adı verilen kraliçeleri devlet yönetiminde en etkili yerde olmuştur. Tavan anne, yani tavandaki anne diyebilirsiniz. En zirvedeki anne, kraliçe diyebilirsiniz. Kodlayabilirsiniz. Dinleri çok tanrılıdır. O nedenle Hitit ülkesi bin tanrılı il olarak bilinir. İl arkadaşlar eski dillerde devlet demektir. Tanrı'ya hesap vermek için yazdıkları anal adı verilen yıllıklar vardır ki burada tarafsız ve objektif tarih yazıcılığını başlatmışlardır. Mısırlarla imzaladıkları KADEŞ ANTLAŞMASI tarihteki ilk yazılı anlaşmadır. Milattan önce 1280. İvriz ve yazılı kaya kabartmaları Hititlere aittir. Birçok mimari ve sanat eseri günümüze kadar ulaşmıştır. Su ihtiyacını karşılamak için taştan yaptıkları barajlar günümüze kadar gelmiştir. Urartulardan bahsedelim. Doğu Anadolu'da kurulmuşlardır. Başkentleri eski adıyla Tuşba olan Van şehridir. Tarım ve hayvancılık ile uğraşmışlardır. Tarımı geliştirmek için barajlar ve Şamran adı verilen sulama kanalları yapmışlardır. Maden işletmeciliği, taş işçiliği ve kale yapımında ustalaşmışlardır. Van Kalesi bunlardan biridir örnek olarak. Ölümden sonraki hayata inandıkları için ölülerini oda biçiminde yaptıkları mezarlara gömmüşlerdir.
Ve içine eşyalar koymuşlardır. Bu durum Urartularda ahiret inancının olduğunu göstermektedir. Madenleri işleyerek maden işlemeciliğine önem vermişler ve bu alanda gelişmişlerdir. Frigler Ankara Eskişehir civarında kurulmuşlardır. Başkentleri Gordion'dur. Yani bugünkü Ankara Polatlı ilçesi. Merkezi krallıkla yönetilmişlerdir. En ünlü kralları efsanelere konu olan Midas'tır. En önemli geçim kaynakları tarım ve hayvancılık olduğu için bu faaliyetlere çok önem vermişlerdir. Saban kıranı ve öküz öldüreni ya da keseni cezası ölüm cezası olmuştur. Arkadaşlar saban toprağa sürmeye yarayan ucu demirden yapılmış sivri bir araç. Kibele adındaki bereket tanrıçaları vardır. Kibele arkadaşlar kıble de anlamına gelebilir. Burada tanrıça, ana tanrıça olarak yani bereket tanrıçası olarak yapılmıştır. Burada Kibele ile ilgili ayrıntılı bilgileri internetten bulabilirsiniz. Çok farklı bilgilere ulaşabilirsiniz. Yine fibula adı verilen çengelli iğneleri meşhurdur ki madencilik yaptıklarını buradan çıkartabilirsiniz. Tümülüs adı verilen mezarlara ölen kişileri eşyalarıyla gömmüşlerdir ki neden eşyalarıyla gömmüşlerdir? Öbür taraf dünyada, yani öbür dünyada, ahirette dirildiklerinde buradaki eşyalarıyla, kullandıkları eşyalarıyla orada da yaşamlarını devam ettirebilmeleri için bir inanç arkadaşlar. Tapates adı verilen kilimleriyle ünlüdürler. Yani burada da arkadaşlar kilimcilik yapmışlar. Yani dokumacılıkta da bayağı ileri gitmişler. Mozaiği mimaride ilk kez Frigler kullanmıştır. Mozaik sanatı da arkadaşlar önemli bir sanattır. Evet, İyonlardan bahsedelim. Ege Denizi kıyısında yer alan şehirlerde yani Efes, Milet, Foça, Didim, İzmir'de kurulmuşlardır. Şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Siyasi birlikleri yoktur. Deniz ticaretinde ilerleyerek zenginleşmişlerdir. Bu zenginlikleri sayesinde bilimi ve sanata değer vermişlerdir. Bu durum özgür düşünce ortamının gelişmesini sağlamıştır. Tarihte Herodot, matematikte Pisagor, felsefede Thales, edebiyatta Homeros, tıpta Hipokrat o dönemde yetişmiş ünlü bilim insanlarıdır. Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi ve Efes Antik Tiyatrosu İyonlardan günümüze kalan önemli eserlerdendir. LİDYALILAR Ege bölgesinde Menderes ve Gediz nehirleri arasında yaşamışlardır arkadaşlar. Başkentleri Manisa'nın Salihli ilçesi yakınlarındaki Sart şehridir. Toprakları tarım ve hayvancılığa elverişlidir.
Ticari faaliyetleri için Efes'ten Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu yapmışlardır. Kral yolu Doğu ile Batı arasındaki kültürel etkileşimi de sağlamıştır arkadaşlar. Yani o taraftan hem ekonomik olarak hem de kültürel olarak çeşitli alışverişler yapılmıştır. Etkileşim sağlanmıştır daha doğrusu. Parayı icat ederek ticarette takas usulüne son vermişlerdir. Orduları paralı askerlerden oluştuğu için uzun süre yaşayamamışlardır. Evet, kültür ve miras konusunda arkadaşlar ülkemizin güzelliklerinden bahsedelim. Ülkemiz ilk çağlardan beri yerleşim yeri olarak kullanılmış ve ülkemiz toprakları üzerinde birçok uygarlık kurulmuştur bildiğiniz gibi. Bunda uygun bir iklime sahip olması, su kaynaklarının bol olması, toprak verimliliğinin olması, göç ve ticaret yolları üzerinde olması etkili olmuştur. Ülkemiz hem doğal güzellikleri hem de tarihi eserler bakımından oldukça zengin bir yerdir. Evet, doğal varlıklarımız ve tarihi eserler nedir ülkemizde arkadaşlar? Doğal varlıklar zaman içinde çeşitli doğa olaylarının sonucu meydana gelen unsurlardır. Bunlar göl, orman, deniz, akarsu, ova, dağ, plato, mağara gibi yerlerdir. Ülkemizde doğa varlıklarının bazılarını sayabiliriz. Ihlara Vadisi Aksaray, Damlataş Mağarası Antalya, Pamukkale Travertenleri Denizli, Manavgat Şelalesi Antalya, Saklıkent Kanyonu Muğla, Kelebekler Vadisi Muğla, Manyas Kuş Cenneti Balıkesir, Abant Gölü Bolu, Yedigöller Milli Parkı Bolu, Peri Bacaları Nevşehir, İnsuyu Mağarası Burdur, Cennet ve Cehennem Mağaraları Mersin, Uzungöl Trabzon, Ayder Yaylası Rize, Ölüdeniz Fethiye Muğla'da olmak üzere başlıcalarını sıralayabiliriz. Tarihi eserler dediğimizde ne anlaşılır? Geçmiş uygarlıklar tarafından eski kalıntı veya yapılara verilen genel addır arkadaşlar. Örnek para, saray, medrese, cami, türbe, antik kent, heykel gibi örnekler verebiliriz. Ülkemizdeki tarihi eserlerden bazılarını sayalım. Sultanahmet Camii İstanbul, Topkapı Sarayı İstanbul, Selimiye Camii Edirne, Yeşil Türbe Bursa, Efes Antik Kenti İzmir, Nemrut Harabeleri Adıyaman, Artemis Tapınağı İzmir, Sümele Manastırı Trabzon, Aspendos Tiyatrosu Antalya, Apollon Tapınağı Aydın, Troya Antik Kenti Çanakkale, Balıklı Göl Şanlıurfa, Zeugma Antik Kenti Gaziantep, Ani Harabeleri Kars, Safranbolu Evleri Kastamonu, Çatalhöyük Konya. Evet, tarihi eserlerde sıraladık. Yine kültür ve miras konusunda zengin kültürümüzün ve kültürümüzü oluşturan unsurlardan bahsedelim. Evet, kültür nedir?
Bir toplumun tarih boyunca ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktardığı her türlü maddi ve manevi özelliklerin hepsine kültür denir çocuklar. Binlerce yıllık geçmişe sahip olması ve birçok medeniyete ev sahipliği yapması bakımından ülkemiz kültürel özellikleri bakımından çokça çeşitlilik gösterir. Ülkemizde bazı önemli kültürel unsurlar bayramlar, yemekler, halk oyunları, tarihi evler, düğünler, el sanatları, kıyafetler ve türküler sayabiliriz. Kültür toplumlara özgüdür. Bu nedenle her toplumun kültürü bir diğerinden farklıdır. Kültür süreklidir ancak zamanla değişkenliğe uğrayabilir. Ülkeden ülkeye kültürel farklılıklar olduğu gibi yöreden yöreye de kültürel farklılıklar olabilir. Bölgeden bölgeye kültürel farklılığın olmasında coğrafi konum, alınan eğitim, yüzey şekilleri, gelenek ve görenekler, iklim ve bitki örtüsü gibi nedenler etkili olabilir arkadaşlar. Evet, kültürümüzü oluşturan unsurlar. Yöresel lezzetlerimiz sayabiliriz. Çağ kebabı mesela Erzurum, mantı Kayseri'de, pişmaniye İzmit'te, hoşmerim Balıkesir'de, İnegöl köftesi Bursa'da, İskender kebap Bursa'da, dondurma Kahramanmaraş'ta, tantuni Mersin'de, künefe Hatay'da, leblebi Çorum'da, baklava Gaziantep'te, kaymak Afyon'da, otlu peynir Van'da, şalgam Adana'da. Yani bunlardan her ilin kendine özel güzellikleri, yöresel lezzetleri vardır. Bunlar başlıca arkadaşlar. El sanatlarımız nelerdir? Nevşehir'de çömlekçilik, Afyon'da mermercilik, Gaziantep'te bakırcılık, Adıyaman'da kilimcilik, Siirt'te battaniyecilik, Isparta'da halıcılık, Kayseri'de halıcılık, Kütahya'da çinicilik ve porselen sayılabilir. Halk oyunlarımız arkadaşlar nelerdir? Halk oyunları insanların sosyalleşmesine, kendilerini toplum içinde ifade etmesine, milli birlik ve beraberliklerinin kuvvetlenmesine önemli katkı sağlar. Ege'de zeybek, Güneydoğu'da halay, Ankara'da misket, Edirne'de karşılama, Karadeniz'de horon, Trakya'da hora, Artvin'de atabarı, Erzurum'da bar olarak sayılabilir. Evet, bayramlarımız dediğimizde arkadaşlar dini ve milli bayramlar olarak ikiye ayırabiliriz. Dini bayramlarımız Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Milli bayramlarımızsa 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak sırayabiliriz arkadaşlar. Evet, yine düğünler geçmişten günümüze yüzyıllar boyunca süregelen geleneklerimizin yaşatıldığı önemli değerlerimizdendir. Düğünler ülkemizin her yerinde büyük bir coşku ve mutlulukla kutlanır, yapılır. Türkü, Türk'e ait olan anlamına gelen kültürel unsurlarımızdan bir tanesidir. Türkülerimiz mutluluklarınızı, hüzünlerimizi bir arada yaşayan milletimizin ortak sesini ifade eder.
Ülkemizin her köşesinde tarih kokan, estetik açıdan görsel zenginlik sunan tarihi evlerimiz de vardır. Tarihi Safranbolu evleri, Beypazarı evleri, tarihin gözler önüne serildiği adeta açık hava müzeleridir. Düğünlerimiz, kına gecelerimiz, asker uğurlamalarımız gibi unsurlar da kültürümüzün önemli unsurlarındandır. Evet, kültürümüzü tanıyalımla devam ediyoruz. İnsanların bir arada yaşamasını sağlayan temel etkenlerden biri de kültür unsurlarıdır. İnançlarımız, ortak değerlerimiz, bayrak ve vatan sevgimiz, bayramlarımız kültürümüzü zenginleştirmekte ve milli birliğimizi güçlendirmektedir. Kültürel unsurlar milletin kaynaşmasını, dayanışmasını, birlik ve beraberlik içinde yaşamasını sağladığı için önemlidir. Dini, milli veya mevsimlik bayramlarımız bir arada yaşamamıza katkı sağlayan kültürel ögelerdir. Bayramlar toplumu oluşturan bireylerin ortak duygu ve düşünceleri hareket etmesidir. Birlik ve beraberliğimiz, sevgi ve saygı duyguları bayramlarda daha çok güçlenir. Milli bayramlarımız 23 Nisan, 15 Temmuz, 29 Ekim olarak, 19 Mayıs, 30 Ağustos olarak sayabiliriz arkadaşlar. Biraz önce de bahsetmiştim. Nevruz her yıl 21 Mart tarihinde mevsimlik kutlanan bir bayramımızdır. Nevruz bayramı baharın müjdecisi olarak bilinir. Nevruz yeni gün demektir. Nevruz'un Anadolu'da ve Orta Asya'da köklü ve zengin bir kültürel geçmişi bulunmaktadır. İnsanlarımız bu bayramda birlik ve beraberlik içinde hareket ederler. Hıdrellez her yıl 6 Mayıs tarihinde kutlanan mevsimlik bir bayramımızdır. İnsanlar bu bayramı kutlamak için bir araya gelirler, oyunlar oynarlar, yemekler ve yer ve sohbet ederler. Kız isteme, nişan ve düğün törenleri bizleri bir araya getiren kültürel unsurlardır. Ülkemizin çeşitli yörelerinde bu törenlerde farklı uygulamalar görülse de tüm törenler ortak bir duyguyla gerçekleştirilir. İnsanlar birbirleriyle kaynaşma imkanı bulurlar. Askerlik kutsal bir vatan görevidir. Ülkemizde 20 yaşına giren her erkek askere gitmekle yükümlüdür. Sağlıklı olmak kaydıyla tabii ki. Bu yüzden askere gidecek gençler asker uğurlama törenleri yapılır. Ülkemizin farklı yörelerinde düzenlenen şenlikler ve festivaller de insanların birlikte yaşamasını sağlayan kültürel unsurlardandır. Evet, geçmişten günümüze kültürümüz konusuna bakalım. Kültürümüzdeki süreklilik ve değişimler. Günlük yaşamdaki kültürümüze ait unsurlar geçmişten günümüze gelişim ve etkileşim içindedir. Bazen biz kültürümüzle başka ülkeleri etkilerken bazen de başka milletler bizim kültürümüzü etkilemektedir. Kültürel değişim, kültürel süreklilik, kültürel etkileşim kavramlarına bakalım. Kültürel değişim, kültürel unsurların zamanla değişime uğramasıdır. Kültürel süreklilik, kültürel unsurların zaman içinde değişime uğramadan önemini korumasıdır. Kültürel etkileşim, farklı milletlerin birbirleriyle olan etkilenmeleridir arkadaşlar.
Özellikle internetin gelişmesi ve yaygınlaşmasıyla sosyal medyanın devreye girmesi, dilimize birçok yabancı kelimenin girmesi neden olmuştur. Günlük yaşamda bazı insanlar Türkçe ve yabancı kelimeleri aynı cümle içinde kullanabilmektedirler. Bu durum dilimizin özünü kaybetmesine ve gelecek nesillere yanlış aktarılmasına neden olabilmektedir. Kültür, geçmişten günümüze aktarılırken zaman içinde değişime uğrayabilir. Bazı kültürel unsurlar zaman içinde yerini yepyeni değerlere bırakabilir. Örneğin geçmişte insanlar sadece haftanın belirli günlerinde kurulan mahalle pazarlarına alışveriş yaparlardı. Günümüzde ise alışveriş yapmak için her zaman açık olan çarşılar ve alışveriş merkezlerinde bu iş yapılabilmektedir. Kültürün değişime uğramasının birçok sebebi vardır. Televizyon, internet, akıllı telefon, kitle iletişim araçlarının yaygınlaşması insanlar arasındaki kültürel etkileşimi hızlandırmıştır. Bu da kültürel unsurların zamanla değişmesine neden olmaktadır. Geçmişten günümüze gündelik hayatımızda kültürel unsurların değişimi ve sürekliliğine bazı örnekler verelim. Halk oyunları. Eskiden zeybek, halay, horon, karşılama ve benzeri oyunlar oynanırdı. Günümüzde bunlara modern danslar da eklenmiştir arkadaşlar. Gelenekler. Eskiden bayramlarda aile büyükleri ziyaret edilir ve bayramlaşılırdı. Günümüzde telefonla konuşarak veya kısa mesaj yoluyla bayramlaşıyorlar. Düğünler. Eskiden evlerin önünde 2-3 gün süren düğünler, günümüzde düğün salonlarında yaklaşık 3-4 saat süren düğünlere dönüşmüştür. Mimari yapı. Eskiden ahşap, taş veya kerpiçten genelde 2 veya 3 katlı evler yapılırken günümüzde çok katlı betonarme evler yapılmaktadır. El sanatları. Eskiden bakırcılık, kalaycılık, semercilik, sepetçilik, çinicilik, yazmacılık ve benzeri el sanatları yapılırken günümüzde bu sanatlar daha çok hobi amaçlı yapılmaya devam etmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci ünitemizi de burada bitirdik. İyi çalışmalar, başarılar dilerim.